Senin bu karın çok değişti oğlum. Evlendiğinde sessiz, sakin, mülayimdi, yüzü gülerdi. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı derler. Gelin hanım, altınları getir hadi bakalım. Onca borç neyle ödenecek?
Tamam. Sonuçta önemli olan huzurumuz. Hem siz bana yaparsınız değil mi?
Tamam yaparız biz sana hadi.
Ayakkabımın altı açıldı. Ayakkabı almam lazım.
Şimdi sırası değil, para yok. Nasıl alacağız? Sık dişini biraz.
Yo var ya, ben geçen aydan biraz arttırmıştım, koymuştum kenara.
Onu ben babama verdim. Arabanın vergisini ödeyememiş, istedi. Verdim. Annemin misafirleri geliyormuş. Git de bir yardım et kadıncağıza.
Ama bugün pazar. Çamaşır yıkayacağım, yarın okul var, çocukları banyo yaptıracağım.
Gece gelince yaparsın ya. Annemden önemli mi?
Öyle yapın.
Salonu zaten aylar öncesinden tuttuk. Evi dayandı döşendi. Gelinliği en pahalısından aldık. Altınlarını da aldık. Balayı için yer bile ayırttık.
Ama bunların hepsini biz kendimiz yaptık. Yıllarca borç ödedik. Bir balayına bile gitmedik.
E o zaman öyleydi. Senin kocan çalışıyordu. Kendi yapabiliyordu her şeyi. Kendi nasıl yapsın?
Doğru.
Benim çocuklarım kıskançlık nedir bilmez. Kocana da öyle şeyler söyleyip kardeşler arasında fitne sok.
Sorma anne, bu ara çok değişti. Her şeye bir cevap. Ben bununla baş edemiyorum artık.
Değişmedi. Sadece susmayı bıraktı. Susmayı denedi. O sustukça her geçen gün daha çok suistimale uğradı. Sükût altındır dediler. Sükûtun altın olmadığını gördü. Artık konuşuyor. Bedeniyle, diliyle, ruhuyla artık bana haksızlık yapamazsınız diyor. Sus kızım. Kalk çay koy. Bu da hiç laf kondurmuyor. Anası abisi dururken bu da elin kızını tutuyor. Asıl acı olan da ne biliyor musunuz? Sizin hala bunun farkında olmayışınız.